Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Foreign Affairs, ABD Türkiye'ye karşı çıkmaktan çekiniyor. Değerli izleyenler, Foreign Affairs dergisi Türkiye'nin konumunun Washington için önemli olduğunu belirtti. Analizde jeopolitik ve askeri önemi ve ekonomik potansiyeli sayesinde Türkiye'nin paha biçilmez bir müttefik ifadesi kullanıldı. Washington'ın küresel stratejik hedeflerine ulaşmak için Ankara ile yakın çalışmaktan başka seçeneğinin olmadığının altı çizildi. Washington öngörülebilir bir gelecekte Erdoğan'la yüzleşmek zorunda kalmaya devam edecek. Erdoğan sıradan bir lider değil denilen yazıda Türkiye Cumhurbaşkanı'nın iktidarda olduğu 20 yıl boyunca Türkiye'yi dönüştürdüğü belirtildi. Ayrıca ABD anlaşmazlığı ağırlaştırmak istemediği için Türkiye'ye karşı çıkmaktan çekiniyoruz denildi. Türkiye, Avrupa ve Orta Doğu pazarlarına yakın, eğitimli ve görece genç iş gücü var. Dünyanın geri kalanıyla bütünleşip tecrübeli iş dünyası. ABD Erdoğan'ı desteklemese de Türkiye'yi desteklediğini göstererek Türk sivil toplumunu ve muhalif siyasetçileri güçlendirene şansına sahip. Burada anahtar ekonomik yardım olacak. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.